Evet sevgili dostlar, ikinci videomuzdayız. Türk Milli Eğitim Sistemi'nin yasal dayanaklarını konuşacağız. Burayı akıllı tahta üzerinde vereceğim. Çünkü genel çerçevede maddeler üzerinden falan gidiyoruz. Özellikle uluslararası e, yasal dayanaklar üzerinde burada tahtadan ilerleyebiliriz. Şimdi e, ilk etapta bunu bilmenizde fayda var. Hani soru gelir ya da gelmez. Çok e, emin değilim ama e, benim gözlemlediğim akademik yayınlarda falan çok değinilen bir konu. Birçok uluslararası kaynak var ama ben dördünü aldım. Dört tanesi çünkü çok önemli. Bunların üzerinden düşünebiliriz. Tabii diğer detaylar falan karşınıza çıkarsa bu bilgiler üzerinden de yapılandırılabilir. Şimdi burası aynı zamanda Türk Milli Eğitim Sistemi'nin hukuki temellerini de oluşturuyor arkadaşlar. Bakın dikkat edin. Çünkü neden burada ele alıyoruz? Bir de onu anlatayım, tamam mı? Neden bu yasal dayanakları bu başlık altındadır? Çünkü siz bir sistem yapısı ya da bir sistem oluştururken özellikle bir devletseniz arkadaşlar, politik kararlar üretiyorsanız bunların hepsinin hukuki bir dayanağının olması gerekir. Yani ve bu yasal dayanaklara, bu hukuki dayanakların aykırı hiçbir şey ne yapamazsınız? Yapamazsınız. Yani bir öğretim programı değişikliği de bu kararlardan, alınan kararlardan, anayasadan ya da uluslararası belgelerden bağımsız bir şekilde aslında ne yapmıyor? Yürütülmüyor. Bunun nedeni de şu. Bir önceki videonun en sonunda anlattığım çevre meselesi. Yani iç çevre, dış çevre meselesi. Şimdi genelde bütün ülke olarak alıyoruz ama bizim açık bir toplumumuz ve uluslararası ilişkilerimiz de yoğun. Avrupa Birliği ile ilişkimiz var, diğer uluslararası örgütlerle ilişkilerimiz var. Yine bağlayıcı karar alan efendim çeşitli e, uluslararası dayanaklara ne yapıyoruz? Odaklanıyoruz ve bunların hepsi bizim sistemimizi doğrudan ne yapıyor arkadaşlar? Etkiliyor. Biz bu dört tanesine bakacağız. Bunlardan ilki sevgili arkadaşlar Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi. Zaten eğitim hakkını ön plana çıkaran ilk belgedir. Bizim için çok çok önemli. İkincisi Ekonomik, Sosyal, Kültürel Haklar Sözleşmesi. Üçüncüsü Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi bizim için önemlidir. Bir de Çocuk Hakları Sözleşmesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bunlar genel olarak sevgili arkadaşlarım bizim Türk Milli Eğitim e, Temel Kanunu olarak bildiğimiz bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunun ilkeleri içerisinde hatırladığınız üzere bir eğitim hakkı kavramımız var. Eğitim hakkına daha çok odaklanan bir yapı. Yani eğitim hakkının bütün insanlara ne yapılması, verilmesi üzerine kurgulanır. Bu da zaten nedir arkadaşlar? En temelde bir insan hakkıdır. O insan hakkı çerçevesinde daha çok ne yapılır? Değerlendirilir. Şimdi genel anlamda ilk başta İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'ne ne yapabiliriz? Bakabiliriz. Birleşmiş Milletler tarafından bu ne yapmış arkadaşlar? Yayınlanmış. yirmi altı tane maddeden oluşuyor. Bizim için çok önemli değil. Madde sayısı falan verileceğini sanmam. Ama şunu bilmenizde fayda var. Bakın dikkat edin. Uluslararası anlamda eğitim hakkı ile ilgili hükümleri düzenleyen ilk uluslararası düzenleme. Bak bunu sorabilir. Tamam, bizim için önemlidir. İlk uluslararası düzenlemenin Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi'nde yer aldığını lütfen ne yapmayın? Unutmayın. Peki bu bizim eğitim sistemimize nasıl yansımış? Bunu iki yüz yirmi iki sayılı kanunda, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunda vesaire hepsinde görüyoruz arkadaşlar. Bir kere bizim bin yedi yüz otuzdaki temel, bin yedi yüz otuz dokuzdaki temel ilkelerimizden bir tanesi neydi? Eğitim hakkıdır. Bak ne demiş? Herkes eğitim hakkına sahiptir. Yani bu hak insan hakkı olarak insanların elinden ne yapılamaz arkadaşlarım? Alınamaz. Ve aynı zamanda diyor ki bak önemli bir şey, bu bize de yansıyor. En azından ilk ve temel eğitim aşamasında parasızdır ve devlet tarafından ne yapılır? Yürütülür. Yani bizim iki yüz yirmi iki sayısı, sayılı kanunda mecburi ilk, ilköğretim çağının belirlenmesi, efendim zorunlu eğitim yasamızın değiştirilmesi ya da dönüştürülmesi, işte e, onun on iki yıla çıkarılması, sekiz yıla dönüştürülmesi, zaman zaman bu şekilde çalışmalar oldu. Hiçbirinin e, hepsi buna bağlı. Bir, ikincisi bunun parasız olarak şekillenmesi, devlet tarafından yürütülmesi de yine burada asıl temel vurgulardan. Ve en önemlisi şu sevgili arkadaşlar, İlk öğretim nedir? Zorunludur. Yani ilk öğretimi Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Evrensel Bildirgesi de zorunlu tutuyor. Biz de aynı şekilde zorunlu mecburi öğretim yaşı içerisinde kurguluyoruz. Bizim tabii ki son değişiklikte, iki bin on ikideki değişiklikle birlikte artık dört artı dört artı dört sistemiyle birlikte ilk öğretim değil orta öğretimde zorunlu kategoriye ne yapmış? Çekmiş. Bunların hepsi nedir arkadaşlar? Yasal korunak, yasal dayanaklarla hareket edilir ve bu kaynaklardan hep program hazırlanırken, yasal düzenlemeler yapılırken yararlanılır. Yine teknik, mesleksel eğitim herkese açıktır. Eğitimin herkese açık olması zaten eğitim hakkı kimseden alınamaz. Yine aynı şekilde şu vurgu da çok önemlidir. Dikkat edin. Yüksek öğretim dediğimiz yapı kişilerin yeteneklerine, kabiliyetlerine göre ne yapar? Şekillenir. Ona göre yöneltme hizmetleri yapılır ki bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunda da yine yöneltme ilkesinin olduğunu hatırlayın. Ve en önemlisi ne diyor arkadaşlar? Herkese tam bir eşitlikle açık olmalıdır. Yani hiç kimsenin eğitim hakkını yüksek öğretim dahil hiçbir şekilde ele ne yapamıyoruz, alamıyoruz. Ama el, elden alamıyoruz. Ve şunu söylüyor bize bildirge, ilk öğretimin zorunlu olduğunu unutma ve bunun düzenlenmesinin ilk yapıldığı nedir? Uluslararası düzenlemedir. Lütfen unutma. Aynı şekilde temel hak ve özgürlüklere saygıyı da güçlendirmesi gerekiyor. Yani eğitimin yapısını da şekillendiriyor aslında. Yani biz nasıl bir eğitim vereceğiz? Evet, eğitim hakkını verdik. Ama <coughs> bu eğitimi verdiğimizde de yine diğer insanların haklarına, diğer insanların özgürlüklerine, her şeyine saygılı bir yapının oluşması ya da buna yönelik programların tasarlanması gerektiğini ne yapıyor? Veriyor. Aynı şekilde bak dikkat et, insan hakları üzerinden geldiği için bütün uluslar, ırklar, dinsel topluluklar arasında bir anlayışın, bir hoşgörünün, efendim dostluğu özendiren bir yapının olması gerekiyor. Yani bizim e, bir program yapımızda, bunun işte bağlayıcı bir metin değil ama bunu kabul ediyoruz. E, bir program yapısında ırkçılığı özendirecek efendim ya da işte objektif bir millet anlayışını ön plana çıkaracak bir yapıyı asla ne yapmaz? Ön plana çıkarmaz. Unutmuyorsun.
Niye? Çünkü barışı koruma yolundaki çalışmaları geliştirmesini hedefliyor. Yani eğer ki topluluklar arasında, dinsel topluluklar, ırksal topluluklar arasında barışı özendirici, hoşgörüyü özendirici bir program yapısı ya da eğitim anlayışı gütmezseniz eğer ki barış koruma yolları da ne yapacaktır arkadaşlar? Sekteye uğrayacaktır. Ve şuna dikkat edin. En önemlisi çocuklara verilecek eğitim türünü seçmek öncelikle kime aittir diyor? Anne babaya. Yani anne baba üzerinden yürütülen bir yapı, ebeveyne de ayrı bir rol biçmiş. Bunun özelliği şu, dikkat et, unutmuyorsun. İlk uluslararası düzenleme yasal olarak, yine ilk öğretimin zorunlu olması, eğitim hakkını gün, şey, eğitim hakkını herkese hak görmesi, parasız olması gibi vurgular bize de yansımış. Ama şöyle bir özelliği var, unutma. Daha çok tavsiye kararıdır sevgili arkadaşlarım bu bildirge ve taraf devletler için hukuki bağlayıcı olan bir metin değildir. Bak, hukuki bağlayıcı olan bir metin değil ama biz buradaki verilerin hepsini ya da yasal düzenlemelerin, önerilerin hepsini aslında çeşitli yollarla iki yüz yirmi iki sayılı kanuna, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanuna ya da diğer kanun yapılarımıza, eğitimle ilgili kanunlarımızın birçoğuna ne yapmış durumdayız arkadaşlar? Aktarmış durumdayız. Unutulmasın, önemlidir. Soru olarak karşımıza çıkabilir. İkincisi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Bu bizim için önemli. Dikkat edin. Çekince koyduğumuz sözleşmelerden bir tanesi. Onun da belki soru olarak bu anlamda gelebilir. Dikkat etmenizde fayda var. Yine eğitim hakkını koruma altına alıyor arkadaşlar. Zaten bunların genel çerçevesi eğitim hakkı dediğimiz şeyin koruma altına alınması. Ne diyor? Hiç kimse eğitim hakkından yoksun bırakılamaz. Niye? Çünkü sosyal ve ekonomik, zaten bunu da konuşacağız. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nda yine sosyal ve ekonomik haklar içerisinde yer alıyor. Eğitim ve öğrenim hakkı. E doğal olarak anayasal bir düzlemde vurguladığınızda da yine yoksun bırakma ihtimaliniz ortadan kalkıyor. Yine aynı şekilde devlet eğitim ve öğretim alanında yükleneceği görevleri yerine getirilmesinde. Bakın dikkat edin. Bu görevlerin hepsinin yerine getirilmesinde ana babanın bu eğitim ve öğretiminin kendi dini ve felsefi inançlarına göre yapılmasını sağlama hakkına saygı gösterir diyor. İşte bizim çekince koyduğumuz şeylerden bir tanesi bu. Bunun nedeni de Tevhid-i Tedrisat Kanunu sevgili arkadaşlar. Neden çekince koyuyoruz? Özellikle buradaki şu ifadeye çekince koyuyoruz. Bakın dikkat edin. Anne ve babanın eğitim ve öğretimin kendi dini, felsefi inançlarına göre yapılmasını sağlama hakkına saygı gösterir. Bizde e, din öğretimi dediğimiz yapı daha çok nedir arkadaşlar? Zorunlu olarak tutulmuştur. İstisnai olan yapısı herkese zorunludur. Bakın dikkat edin, istisnai olan yapısı sadece azınlıklara yöneliktir. Azınlıkların da bunu belgelendirmesi gerekir. Tamam mı? Belgelendirmesi gerekir. Din öğretimi yapısında bunun ayrıntısını da yine size vereceğim.
Buradaki çekince koymamızın nedeni ne arkadaşlar? Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun hükümlerini ihlal etmemek. Bunun nedeni de şu, Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile birlikte biliyorsunuz bizim eğitim ve öğretim anlayışımız birleştiriliyor. İşte vakıflara ait olan ya da o dönemde Osmanlı döneminde işte azınlık okulları var. Efendim Tanzimat dönemi modern okullar var, medreseler var vesaire. Bunların hepsinin Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması söz konusu. En önemli yapılardan bir tanesi de işte orada Şeriye ve Evkaf vekaletinin kaldırılıp bunlar e, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanması. Burada da din öğretimini özellikle e, devletin yönetiminde laiklik ilkesi gereği devletin yönetimi ve güdümünde ilerletilmesi üzerine kurgulu. Doğal olarak biz bu anlayışa özellikle şu son hükme bu anlamda bir ne koymuşuz? Çekince koymuşuz. Unutulmasın, önemli. Zaten Tevhid-i Tedrisat Kanunu'nun en önemli özelliklerinden biri de şu, koruma altındadır biliyorsunuz. Anayasal olarak değiştirilemiyor. Koruma altında olan özel maddelerden bir tanesidir. Özel kanunlardan bir tanesidir. Ekonomik, sosyal ve kültürel haklar Uluslararası Sözleşmesi sevgili arkadaşlar. Bu da önemlidir yine. Diyor ki taraf olan devletler eğitim hakkının tam olarak gerçekleşmesi için şu yükümlülükleri yerine getirmelidir diyor. Bak yükümlülük bu. Dikkat et. Sen eğer ki buna imza attıysan ki yükümlüsün, tarafsın bu sözleşmeye. O zaman bunların hepsi bizim yasalarımıza, bizim kanunlarımıza, doğal olarak Türk eğitim sisteminin işleyişinin her yerine nüfuz edecek demektir. Nedir bu? İlköğretim zorunludur sevgili arkadaşım. Yine aynı mantıkta değil mi? İlköğretim zorunludur. Bak bizde şu, orta öğretim de zorunlu. iki bin on iki yılında yapılan değişiklikle dört artı dört artı dört sistemiyle zorunlu orta öğretim. Ama mecburi ilköğretim çağı dediğimiz yapı ilköğretimin içerisinde. Unutma, iki yüz yirmi iki sayılı kanunda bu çok net belirlenmiş. Ve diyor ki bana herkese ücretsiz ilköğretim sağlanmalıdır diyor. Tamam. Yani bu da aslında bir çeşit yine nereye yansıyacak sevgili dostum? Fırsat eşitliği ilkesi, bak dikkat et. Fırsat eşitliği ilkesi. Nerede var bu? bin yedi yüz seksen, bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanun, bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali değil mi? bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanunda yer alan fırsat eşitliği ilkesini doğrudan yansıtan bir şeydir. Herkese ücretsiz eğitim sağlanır. Yani ben ülke olarak buna, bu sözleşmeye tarafsam ücretsiz ilköğretim hakkını öğrencilere ne yapmak zorundayım? Vermek zorundayım parasız. Ha, parası olan yine gitsin özellerde falan okusun. Ama okuyamayan ya da bu imkana sahip olmayan yapılarda devletin fırsat eşitliğini devreye sokması gerekir. Yine teknik ve mesleki eğitimde dahil, bak ikinci eğitimin farklı türleri, özellikle başkan, başlan, başlangıçta verilecek ücretsiz geliştirme gibi her türlü uygun vasıtalarla, araçlarla, kurallarla bütün vatandaşların bu sistemin içerisine girmesini ve bu sistem içerisinde ilk öğretimden yararlanması için olanakların, imkanların yaratılmasından devlet sorumludur. Yani ücretsiz kitap verecek, taşımalı eğitim ne yapacak? Yapacak. Diyecek ki mesela benim burada okulu kapattın, ilk öğretim, ilkokulu kapattım, ben çocuğu şehre nasıl göndereceğim? Değil mi? O zaman taşımalı eğitimi verecek. Bak yine hangi bağlamda geliyor? Fırsat eşitliği bağlamında karşıma çıkıyor. Unutma.
Yine aynı şekilde yüksek öğrenim dediğimiz yapılar. Yine ilkokula, ortaokula bağlı olarak yine ücretsiz geliştirme eğitimi gibi her türlü uygun vasıtalarla yetenek ölçüsüne göre eşit olarak yararlanmasında açık duruma getirilir. Ama bak burada şu anlaşılmasın. Bakın dikkat edin. Türkiye'de e, ilkokul, ortaokul ve, ve ortaöğretim yani lise ücretsizdir sevgili arkadaşlar. Parasızdır. Tamam mı? Devlet tarafından yürütülür, yönetilir. Özelleri kastetmiyoruz. Özellerin içerisinde zaten parasını vererek ne yapıyorsun? İlerliyorsun. Bizde sadece yüksek öğrenim paralıdır. Oradaki paradan kasıt da aslında şu. Bak dikkat et. Kanunlarda falan da geçiyor. Hatırlayacaksın. Özellikle bin yedi yüz otuz dokuzda. Paradan kasıt da şu. Sen harç ödüyorsun. Para bu. Ama diyor ki yine imkanı olmayan insanlara, imkanı olanağı olmayan insanlara ben diyor yurt vereceğim diyor. Burs vereceğim diyor. Kalacak, barınacak yer vereceğim diyor. Yiyecek ekmek vereceğim diyor. Bak yine hangi bünyede? Fırsat eşitliği bağlamında dikkate alıyoruz biz bunu. Bak dikkat et, önemlidir. Yani o zaman şu var. Bizim bin yedi yüz otuz dokuz sayılı kanundaki temel ilkelerden fırsat eşitliğini en çok etkileyen e, kanun ya da sözleşme Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Uluslararası Sözleşmesi'dir. Niye? Çünkü hep onun üzerine odaklanmış bir yapı. Yine aynı şekilde bak dikkat et, şu da var. İlk eğitimin yani zorunlu eğitim sürecini, ilk öğretim kademini, dönemini tamamlayamamış, eğitimi hiç alamamış olan kişiler için mümkün olduğu kadar temel eğitim almaya teşvik edilir ve bu eğitimi almaya mecbur tutulur. E senin açık öğretimin var. Değil mi? Açık öğretim, ilk, ilk öğretimin var, ortaokulun var, lisen var, işte üniversiten var. Bak hep tercihe bağlı. Ama burada diyor ki eğer ki yararlanamadıysan, yararlanamadıysan bu tip aktivitelerle, bu tip etkin yapılarla, sistemlerle öğrencilerini, insanlarını, vatandaşlarını, yurttaşlarını buraya yönlendir ve bu eğitimi almaya ne yapsın? Mecbur tutulsun. Değil mi? Yine aynı zorunlu eğitim vurgusu. Her düzeydeki okul sistemlerinin geliştirilmesi aktif olmaya, aktif olarak sağlanmaya çalışır. Yani devletin başka görevi istenmiyor aslında eğitim bağlamında. Sen diyor ki okul oluştur. Okula gelecek insanların belli bir kademesini zorunlu tut. Aynı şekilde bu zorunluluk içerisinde bunlara fırsat ve imkan eşitliği sağla. Bunlara para ver, bunlara burs ver, bunlara kredi ver. İnsanlar bu haklarından etkin bir şekilde ne yapsın? Yararlansın. Yine aynı şekilde belirli bir burs sisteminin kurulması, öğretmenlerin maddi koşullarının sürekli olarak iyileştirilmesi. Bak burası önemli, değil mi? Öğretmenlerin maddi koşullarının sürekli olarak iyileştirilmesi. Niye? E, öğretmen verimli çalışacak ki, yani kendini geliştirmek için ya da kaynak yaratacak ya da onu etkili kullanacak ki sistem de sağlıklı bir şekilde ne yapsın? İşlesin. Biz fırsat eşitliğini almışız, zorunlu eğitim almışız. Sanki burası biraz olmamış gibi. Yine de fazla konuşmayalım, değil mi? Maddi koşullar umarım bir gün iyileştirilir. Ekonomik, sosyal ve kültürel haklar Uluslararası Sözleşmesi'nde de bunlar var. Dikkat et. Biz buna tarafız.
Türkiye buna taraf ve buradaki yükümlülüklerin hepsini yerine getirmek zorundayız. Yani hiçbir şerh düşmemişiz. Tamam, dikkat edelim. Nerede şerhimiz vardı? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde özellikle dikkat et, din eğitimi bağlamında bir şerh düşmüştük, bir çekince koymuştuk. Ama bu sözleşmeye, Ekonomik, Sosyal ve Kültürel Haklar Sözleşmesi'ne hiçbir şekilde bir şerh ne yapmamışız, koymamışız. Diğerinde ise Çocuk Hakları Sözleşmesi kimden geliyor bu yine? Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden geliyor bağlama. Taraf devletler, yine biz buna da tarafız sevgili arkadaşlar. Eğitim hakkını kabul ediyoruz. Tamam. Yani eğitim hakkı ne? Bu e, bir sosyal ve e, sosyal hak olarak insanlara eğitim hakkının sağlanmasını ve buna bağlı olarak sevgili arkadaşlarım fırsat eşitliği temelli tedricen gerçekleştirilmesi görüşüyle şu maddelere yer veriyor. Bak yine aynı mantık. İlköğretim herkes için zorunlu ve parasız hale getirilir. Biz yapmış mıyız? Evet. Orta öğretim sistemlerinin genel olduğu kadar yine mesleki nitelikte de olmak üzere çeşitli biçimlerde örgütlenmesi. Bak bu çok önemli. Bu bize doğrudan yansımış. Tamam. Özellikle orta öğretim kademesinde biz genel liseler ve mesleki liseler olarak ayıracağız. Tamam. Ne diyor? Orta öğretim kademesinde genel liseler var. Bunların içerisinde işte Anadolu liseleri, fen liseleri vesaire alınabilir. Ama teknik anlamda meslek liseleri var, kız meslek liseleri var, İmam Hatip liseleri var. Onlar da yine mesleki kategoride geçiyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunların hepsi bizim eğitim sistemimiz olduğu gibi ne yapmış? Yansımış ve bunlar herkese açık. Yani isteyen istediği lisede yeteneklerine, kabiliyetlerine göre ne yapabilir? Okuyabilir, bu eğitimi alabilir. Aynı şekilde mali yardım yapılması, öğretimin parasız kılmak gibi uygun önlemleri almak zorundasınız. Niye? Bir kere sen eğitim hakkına şerh koymuşsun. Yani ben bu hakkı bütün yurttaşlarıma ne yapacağım? Sağlayacağım şeklinde ilerlemiş. Yine aynı mantıkta uygun bütün araçları kullanarak yüksek öğretimi de yani üniversite yapısını da yetenekleri doğrultusunda herkese açık hale getirirler. Biz burada devreye ne girecek yine? Yöneltme ilkesi gelecek. Bak bunların hepsinin dayanağı budur. Yani oturup da şöyle bir şey yok. Biz bir yasal düzenleme oluştururken bunlara aykırı ya da kendi iç dinamiklerimizde, kendi anayasamızda geçen yapılara aykırı hiçbir şey kurgulayamayız. E doğal olarak temel dayanaklardan bir tanesi bunun üzerinden geliyor. Eğitim ve meslek seçimine ilişkin bilgi ve rehberliği bütün çocuklar için elde, adil, elde edilir hale getirmesi gerekiyor. Yani çocuklar bir tercih yaparken, bak dikkat et, çocuklar bir tercih yaparken bir mesleğe ya da farklı bir okul kademesine yönelirken rehberlik hizmetlerinde etkin bir şekilde sunulmasını aslında bize ne yapıyor? Öngörüyor ve bunu güven altına alıyor. Yine düzenli biçimde devamın sağlanması, okulu terk etme olanaklarının düşürülmesine ilişkin önlemlerin alınması. Mesela şöyle düşün. Yani eğitim hakkı üzerinden geliyor. Mesela zorunlu eğitim döneminde çocukların çalıştırılmasına yönelik iki yüz yirmi iki sayılı kanunda çalışabilir, çalışamaz durumda olmasına yönelik yapılandırmalar var. Değil mi? Kanun metninde bunları yer almış mesela. Nereden alıyor?
Devam durumu varsa devamın sağlanması için ya da okul bırakma, okulu terk etme gibi yapıları en aza indirmenin yolları da yine yasal olarak de, de, e, temin altına alınmalı. Devletler bu yükümlülükleri yerine getirmelidir ki bu da yine bizim yasal düzenlemelerimizi etkileyen en önemli ögelerden bir tanesidir diyebiliriz sevgili dostlar. Şimdi uluslararası dayanaklar bunlar. Bu dördünü bilmeniz genel çerçevesi yeter. Yani biz tekrar tekrar söylüyorum, bir sistem oluştururken sevgili arkadaşlar, bir sistem oluştururken, bir eğitim sistemi oluştururken tek başımıza bunun aslında ne yapamıyoruz? Yapamıyoruz. Bir kere bakanlık bir karar alacaksa bu kararlara sadık olmak zorunda. Taşra teşkilatı bir karar alacaksa bu yasalara, bunlara sadık olmak zorunda. Hepsine dikkate değer bir şekilde uygun davranıp o kararları, o yapıların hepsini hayata geçirebilmek durumunda ki anlamlı bir yapıya bürünsün. Şimdi diğer videoda bizim için daha önemli olan, ki soru gelme olasılığı daha yüksek olan eğitimin ulusal yasal dayanaklarını konuşacağız sevgili arkadaşlar. Orada da seksen iki Anayasası'ndan bahsedeceğiz. altmış bir Anayasası'ndan nasıldı, yirmi dörtte nasıldı vesaire. Bunları bir konuşacağız. Sonra size biraz da böyle kanunların içeriğinden bahsedeceğim. Tamam mı? Yani iki yüz yirmi iki sayılı kanun nasıl etkiledi? Bunları ders içeriğinde gördünüz ama sistem yapısını nasıl dönüştürüyor ya da nasıl değiştiriyor? Ya da onun içerisine birkaç tane madde daha koydum. Temel sorumluluklarımızın arasında yok ama sistemi, Türk eğitim sistemini doğrudan etkileyen yasal dayanaklarımız var. Onlardan da bir konuşacağız. Öylece devam edeceğiz.